Yerde kal.
Wait, I will.
Bravo oğlum.
Bir düşman kaldı. Spike aldım.
Nice.
Ne oldu? Yüzünü... Duvar kuruldu. Tam kafadan. Bir düşman kaldı.
Spike bende.
Spike B'de düştü.
Shorts vardı.
Bariyer kuruldu.
Dönüyorum Viper, haberin olsun. Killjoy ultin var senin.
3.
Bunlar döndü bence ya. Tek başına oyna.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Bir can, bir can. 105.
Nasıl diyoruz kanka? Retake'i tutamıyoruz.
Karda buraya geldi.
Bu el sanki kanka.
Düşman yerde.
Silah var.
Nice. A mı?
Nice.
Helal lan sana.
Ayakta kalan son oyuncu.
İki.
Bir düşman kaldı.
Arkanda.
Son 30 saniye.